Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski zaten bu hafta içerisinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir telefon görüşmesi yapacağını, bazı liderleri arayacağını ifade etmişti. O görüşme yapıldı. Erdoğan'la telefon görüşmesinin ayrıntılarında neler var Ahmet Örsoğlu aktarıyor.
İletişim Başkanlığı'ndan bir açıklama yapıldı. Deniz, görüşmede Türkiye ile Ukrayna ikili ilişkileri ve elbette Ukrayna-Rusya savaşındaki barış süreci, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu görüşmede bazı önemli mesajları var. Onlardan bir tanesi şu: Erdoğan, Alaska ve Washington'daki temasları yakından takip ettiklerini söyledi Zelenski'ye ve savaşın kalıcı bir barışla neticelenmesi için Türkiye'nin gayretlerini sürdürdüğünü, barışın tesisiyle birlikte Türkiye'nin Ukrayna'nın güvenliği için katkı vermeye devam edeceğini söyledi bu görüşmede. Yine Erdoğan, Ukrayna-Rusya savaşında adil bir çözümün mümkün olduğunu belirtti. Bunun altını çizdi ve iki taraf arasındaki müzakereleri güçlendirerek sürdürmek gerektiğini, Türkiye'nin barışın önünü açacak yüksek düzeyli temasların gerçekleşmesi için elinden geleni yapmaya hazır olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Ukrayna'nın bağımsızlık gününü de tebrik etti. Bir parantez açalım. Zelenski daha önce yaptığı açıklamalarda Putin, Zelenski ve Trump arasındaki üçlü görüşmenin nerede olabileceğine yönelik soruya adreslerden birini de Türkiye olarak göstermişti. Bu Türkiye'de gerçekleşecek mi bu zirve? Cumhurbaşkanı Erdoğan yüksek düzeyli temasların gerçekleşebilmesi için elinden geleni yapmaya hazır olduğunu söylemesi bu kapsamda önemli kabul ediliyor. Evet.